Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Mustafa Aşlamacı arkadaş abimizin ziyaretine geldik. Sağ olsun bizi kırmadı. Çayını içtik. Sofrasında bulunduk. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Her zaman
İnternet eyvallah abicim. İnternette çok fazla bilgi kirliliği var. İşte şamarlarla ilgili, asellerle ilgili bilgi kirliliği var. Biz bu bilgi kirliliğini çözmek adına Mustafa abimizin yanına geldik. Dilerseniz abi burada hoş geldiniz.
hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Kanalımıza <laughs> hoş bulduk. <laughs> Biraz geç oldu ama eyvallah.
<laughs> Siz de Erzin'e hoş geldiniz. Şimdi elimizden geldiğince bilgi verelim. Tabii biz de kendi bildiklerimiz kadar bilgi sahibiyiz.
Tabii, tabii.
Yani bizim dediğimiz kesin doğrudur diye bir şey de söylemeyeceğiz. Çünkü farklı Shamo hatları veya farklı Asel hatları mevcut.
Evet.
Ülkelere göre de değişiyor. Mesela Japonya Şamu ayrıdır, Tayvan Şamu ayrıdır, Alman Şamu ayrıdır.
Evet.
O yüzden elimizdeki hayvanların ırk standartlarını bizim en iyi öğrenebileceğimiz şey bizim TSHF'nin, yani Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu'nun bağlı olduğu EE Konfederasyonu'nun standartlar kitabı.
Evet.
O standart kitabına göre biz ırk standartlarını dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız.
İnşallah.
Şimdi Shamo aslında genel bir ırk adıdır. Shamo ırkının içerisinde 4 kısım vardır.
Evet.
En küçükleri Koşamulardır. Koşamuların horozları 1 kilogram civarında, tavukları 750-600 gram civarındadır. İkincisi Yamato Gunkei'dir. Yamato Gunkei'ler 1,5-2 kiloya ulaşır horozları. Tavukları da 1 kilogram civarındadır. Biraz orta boy.
Biraz daha büyük.
Biraz daha büyük. Koşamu'dan biraz daha büyük. Üçüncüsü Şuşamu'dur. Şuşamular daha çok Japonya'da beslenenler Şuşamu'dur veya Tayvan'da beslenenler Şuşamu'dur. Onlarda da boy 3,5 kilogram horozlar, 3-3,5 kilogram civarında. Tavuklar da 2,5-3 kilogram civarında. Ülkemizde maalesef bu ırk dövüş için daha çok tercih edilen Şuşamulardır.
Evet. Aynen, aynen.
En büyükleri de Oşamulardır. Oşamular 4 kilogramın üzerinde horozları vardır. Hatta 5-6 kiloya kadar ulaşanları var. Tavuklar da 3 kilonun üzerinde 3,5-4 kilogram ağırlığında olanları vardır. Şimdi bizim beslediğimiz hayvanlar Oşamu.
Hoş.
En büyükleri. Büyük hayvanları besliyoruz. Örneğin burada elimizde olan Almanya'dan gelen, tabii hayvan şu anda bir tüy değişiminde.
Gel abi şöyle.
Şöyle çıkartalım hayvanı.
Abi bizi bunu görsel olarak üzerinde video içerisinde
O şekilde anlatacağım elimden geldiğince. Bir Oşamu hayvanımız var. Bu Alman standartlarında bir hayvan. Oşamu'nun en büyük özelliği şu omuz üçgenidir. Şöyle yere bıraktığım zaman kendini gösterecek. Omuzlar çok çıkıktır. Dışarı doğru çıkık omuzlar vardır.
bu olmazsa olmazdır değil mi abi?
Olmazsa olmazdır. Şamu'nun tüm türlerinde mutlaka omuzlar yüksek duracak. Ve bacak boyun hattına baktığınız zaman, şu 90 derecelik açıyı göreceksiniz.
Dik olmalı.
Evet.
Eğer dik olmazsa gene Oşamo'da ciddi anlamda bir sıkıntı vardır. Tabii bu hayvan tüy değişiminde kuyruğunu anlatamayacağız.
Evet.
Kuyruğu normalde aşağıya doğrudur. Bacaklarının arasına doğru. Yelpaze şeklinde açılmaz asellerde olduğu gibi daha dar ve kısa bir kuyruğa sahiptir.
Evet. Evet.
Çok fazla açılırsa gene EE standartlarında puan kaybeder.
Puan kaybı. Ama ağır bir kusur değildir yani, değil mi?
Tabii elenme kusuru değildir. Elenme kusuru genelde hayvanın iskelet yapısıyla alakalı kusurlardır.
Evet.
Mesela bunun ibik daha toplu olması lazım. 3 oluklu bezelye ibik olması gerekiyor.
Evet.
Şu Brahmalardaki S ibik benzeri bu işte ciddi anlamda bir puan kaybettirir.
Brahmalardaki gibi. Evet.
S ibik hatta daha ileri boyutta olursa hayvanın 0 puan almasına kadar götürür.
Evet. Götürür.
Veya iskelet yapısında göğüs eğriliği, gene diğer ırklarda olduğu gibi göğüs kafesinde S şeklinde bir eğrilik gene hayvanı kaybettirir.
Evet.
Parmaklarından herhangi bir tanesinde eksiklik veya yamukluk gene hayvanın puan kaybetmesine sebep olur. Yani bir Oşamo horozda aradığımız özellikler genel anlamıyla bu kadar, kimseyi sıkmadan.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu horoz, bu aslan parçası Almanya'dan canlı geldi.
Zaten Alman bilezikleri üzerinde.
Alman bilezikleri üzerinde. Yani standart bir hayvan. Bunu da buradan sizlere iletelim. Evet abi, dilerseniz başka bir
Evet, bir de tavuğunu anlatalım size.
tavuğunu anlatalım.
Hemen şurada bundan 6 yıl önce getirilmiş, Almanya'dan canlı getirilmiş bir hayvan. Çok yaşlı bir tavuk. Tabii o yüksek omuzlar şu anda tam olarak hayvanda göstermiyor. Çünkü tabii 6 yaşında.
Yaşından ötürü.
Şimdi şu bilezik 6 yılda bir rengi tekrar başa döner.
Maşallah. Evet.
Yani bu sene taktığımız gri bilezik bundan 6 yıl önce de vardı.
Evet. Yani bu 6 yaşında olduğunu gösteriyor bu tavuğun.
Gri, evet kesinlikle. Bu tavuğa baktığımız zaman da gene Oşamo'nun bütün özelliklerini görürüz. Sadece yüksek omuzlar yaşından dolayı artık yoktur. Daha yuvarlak omuzları görüyoruz.
Maşallah.
Gene tavuk da mümkün olduğu kadar dik olmalı. Şu boyun ve bacak hattı 90 derecelik bir açıya sahip olmalı.
Evet.
Yine kuyruk bacağının arasına doğru, hatta bunda kuyruğu çok daha güzel gösterebiliriz. Kuyrukta tüyler artık bacağın altına arasına girecek şekilde, tabii olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Bu olmazsa olmaz değil mi?
Kuyruk bacak arasında olacak. Geniş göğüs hacmine sahip
Evet.
olup sırt hattında da omuzlar geniş, kuyruğa doğru üçgen şeklinde olmalıdır.
Anladım.
Yani genel olarak tavuğun özellikleri de bunlar.
Maşallah. Bu arada abi dışarıdan methedildiğin kara var mı?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayvanlar gerçekten ama gerçekten mükemmel. Ya ben canlı gördüm arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Yani Kadir abi Adana'daydı değil mi?
Evet, Asel konusunda çok uzman.
Asel konusunda, Koşama konusunda Kadir abi bir, Mustafa abi iki. Yani kıyaslama Mustafa abi de bir olabilir. Ben sadece Türkiye'de bu ikisi akla geliyor yani.
Estağfurullah, hayır. Şimdi ben Kadir abiden mesela siyamlarımı aldım. Yine yan tarafta. Yine Aseller yine Kadir abinin hattı. Yani onlar da çok güzel hayvanlar. Kadir abi bu işin uzmanlarından biri. Bizle beraber hareket ediyor.
Evet.
Mesela bir kısa gaga Asel anlatalım.
Evet.
Şurada bir beyaz horozumuz var. Asel ile Şamo farkını aslında bu videoyla çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi baktığınızda şu horozda özellikle sırt hattına bakın.
Maşallah.
Bir dış konkavdır. Dış bükey bir açısı vardır.
Evet.
Şamu'da ise bu böyledir. İçe bükeydir. Şamu'da daha dik olan bir sırt hattı vardır. Asellerde ise şunu isteriz biz. Bu mutlaka kamburluk.
Şu kamburluk olacak değil mi?
Bu kamburluk mutlaka asellerde olması gereken istediğimiz bir özellik.
Evet.
Asellerin kafa daha etli, gaga daha kısa ve kalın. Genelde silme ibiktir ama Avrupa ırk standartlarında silme ibik literatürde yok. Bezelye ibik. Biz Türkiye Federasyonu olarak özellikle Hindistan'daki üreticilerle beraber silme ibiğin de Avrupa ırk standartlarına girmesi için uğraşıyoruz.
Anladım. Girmesini uğraşıyorsunuz.
Çünkü asel dediğiniz zaman mutlaka silme ibik aranır aslında Hindistan'da.
Evet.
Şöyle bir bırakıp gezdirdiğimiz zaman hayvanın zaten vücudunun daha eğik olduğunu, kuyruğun daha geniş ve yelpaze şekline doğru, daha genç bir hayvan bu.
Maşallah. Peki bu kuyruk bacak arasına giriyor mu?
Girmez, girmez.
Bunda girmiyor.
Aynen öyle. Gene aşağıya doğrudur ama tam anlamıyla Şamu'da olduğu gibi bacak arasına girmez.
Evet.
Sırt kamburluğu ve yere paralel bir vücut yapısı aslında tavukta daha güzel gösterebiliriz. Tavuğu da alırsak güzel bir asil tavuk örneği.
Maşallah.
Yine kısa gagayı görüyoruz. Omuzların yuvarlak oluşu. Şamu'da omuzlar nasıl dikse Asel'de de omuzların yuvarlak olması lazım.
Yuvarlak.
Yine sırtındaki şu kamburluğu görüyoruz.
Kamburluğu görüyor.
Ve yelpaze şeklinde, şimdi çok güzel gösterdi mesela.
Bak, evet, aynen.
Yelpaze şeklinde açık kuyruğu görüyoruz.
Kuyruğu olacak.
Evet. Evet, bu biraz ürkek bir tavuk. Daha güzel gösterebiliyoruz şu anda tavuğu.
İçeri alalım mı abi?
Aha, geçsin.
Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Shamo ve Aseel horozları hayvanlarımızın hakkında bilgi aldık. Mustafa abimize bunun için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.